Ay çok ilginç. Demek alternatif tıpla uğraşıyorsunuz. Ya bu tam olarak nasıl bir şey? Akupunktur gibi bir şey mi?
Hayır hanımefendi, ben hipnoz uzmanıyım. İnsanları sigara, kumar gibi kötü alışkanlıklarından kurtarıyorum.
Yani bu hipnoz bütün bunları tedavi edebiliyor mu?
Tabii, hipnozla yapacağınız telkinlerle insanların karakteri bile değişiyor.
Yok devenin bale pabucu. İnsanın hiç karakteri değişir miymiş? Aptalları kandırıp paralarını alıyorum desene şuna.
Ya siz annemin kusuruna bakmayın lütfen. Böyle langadanak konuşur kendisi. Ağzının da ayarı pek yoktur doğrusu.
Belli. Madem inanmıyorsunuz, küçük bir gösteri yapalım isterseniz. Size hipnoz yapalım, karakteriniz değişiyor mu, değişmiyor mu görelim.
Yani siz Şaziment Hanım'ı melek gibi bir kadına dönüştüreceğinizi mi söylersiniz? <laughs>
Hu hu hu.
Yani ben bunu gözümle görsem de inanmam.
Edepsizlik etmeyin. Neyim ben? Cadı mı?
Aa, sen kendini melaike falan mı sanırdın Şaziment Hanım? Yani biz hayallerini yıktık isek çok özür dileriz. <laughs>
Hadi bir deneyelim ya. Ne olur ne olur ne olur.
Hanımefendiciğim, lütfen şimdi gözlerinizle bu sarkacı takip etmeye başlayın.
Tamam.
Sakın gözlerinizi ayırmayın.
Olur.
Birazdan dalacaksınız. Ben ne dersem onu yapacaksınız. Şimdi gözlerinizi kapatın ve benim talimatlarımı bekleyin. Hanımefendinin karakteri nasıldır?
Gülbin'im alınmasın ama kendisi biraz karaktersizdir. Yani biraz da dedikoduyu sever. <laughs>
Yani biraz değil bayağı sever. Yani herkesin arkasından konuşur.
Bir de damadını hiç sevmez. Sürekli onunla uğraşır.
Hanımefendiciğim, parmağımı şıklattığımda uyanacaksınız. Dedikoduya tövbe edeceksiniz. Kimsenin arkasından konuşmayacaksınız. Damadınız için kötü konuşmayacak, kimsenin de konuşmasına izin vermeyeceksiniz. Şaziment Hanımcığım melek gibi olacak. Buyurun test edin isterseniz.
Anne, Sinan aradı. Akşama kaynanan bana su böreği yapsın dedi.
Ay canım oğlum. Bizim için bütün gün direksiyon sallıyor. Bir su böreği istemiş çok mu? Yaparız yavrum akşama.
Aa, vallahi işe yaradı ha.
Şimdi inandınız değil mi?
Aa, inandık. Hipnozcu hanım, benim bir kocam vardır. Huyu suyu çok bozuktur. Huysuzun tekidir. Bize de gelir misiniz?
Şimdi ben bir müşterime gideceğim. Dönüşte size uğrarım. Eviniz nerede?
Alt sokakta en sondaki bahçeli ev.
Tamam, 1-2 saat içinde orada olurum.
Bekleriz.
Bir dakika, bir dakika, nereye gidiyorsunuz? Şaziment teyzeyi böyle hipnozda mı bırakacaksınız?
Hipnozdan çıkmasını, eski haline dönmesini istiyorsanız parmağınızı 3 kere şıklatmanız yeter.
Ama bunu pek yapacağınızı zannetmiyorum. Değil mi?
Yok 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 yok.
Ay hiç yapar mıyız? Ah canım Şaziment Hanımcığım. Ah güzel Şaziment Hanımcığım.
Şaziment.
Ah melek Şaziment Hanımcığım.
Canım.
Merhaba kardeş, hipnoz için gelmiştim.
Ay hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Buyurun buyurun içeri geçin. Şöyle oturun. Ben hemencecik Osman'ı ararım gelir.
Ya bir şey soracağım. Babam gerçekten hipnozla sinirinden kurtulur mu?
Babanın siniri geçmezse aldığım parayı iade edeceğim canım. Bu konuda da bu kadar iddialıyım.
Aa, sen niye öyle söylersin canım? Hanımefendi gözümün önünde Şaziment Hanım'ı melek gibi kadına çevirdi.
Anne o zaman hadi ara babamı da gelsin hemen ha.
Tamam.
Tel. Safiye. Söyle bakalım başımın belası Safiye, ne istersin?
Osman'ım, yiğidim, sana zahmet eve kadar gelebilir misin? Sana çok önemli bir şey söylemeyi unuttum da.
Tamam Safiye, tamam. Eğer ki önemsiz bir şeyse vallahi billahi bak külahları değişiriz ona göre ha. Tamam hadi kapat, çok masraf olur. Nuri kardeşlik, ben bir eve gideyim hemen geleyim, tamam mı?
Tamam Osman'cığım, hadi.
Heh. Eyvallah. Ha, hoş geldiniz hanımefendi. Safiye, hanımefendi komşu mudur nedir?
Komşu değildir Osman'ım. Kendisi doktor sayılır, alternatif tıpçıdır.
Necidir söyledin?
Alternatif tıpçı yani hipnozcu babacığım.
İpnozcu mu?
Ha, hipnozcu Osman'ım. Hipnoz ile senin şeker hastalığını tedavi edecek.
Hayatta olmaz. Ben hayatta bir kere bir hipnozist tanıdım. O da seni tedavi edeceğim dedi. Soydu sovana çevirdi. Anadan üryan. Neyim var neyim yok. Aldı götürdü bile.
Ay saçmalamayasın Osman'ım. O sahtekar idi, bu gerçek hipnozcudur.
Babacığım iyileştirecek seni.
Olmaz.
Olur.
Olmaz derim.
Bal gibi olur.
Olmaz söyledim be kadın. Eşek bile iki kere aynı çamura basmaz. Olmaz.
Olur olur.
Osman Bey, lütfen elimdeki sarkaça bakınız.
Bakmayacağım.
Osman. Çocukluk etmiyorsun Osman.
Bakmayacağım derim.
Osman bak nereye bakmaz dedin Osman'ı?
Buna bakmayacağım. Ah.
Gözlerinizi ayırmayın. Osman Bey, parmağımı bir kez şıklattığımda değişeceksiniz.
Değişeceğim.
Artık hiç kızmayacaksınız.
Artık hiç kızmayacağım.
Sinirlenmeyeceksiniz.
Sinirlenmeyeceğim.
Kavga etmeyeceksiniz.
Kavga etmeyeceğim.
Her şeyi, herkesi seveceksiniz.
Her şeyi, herkesleri seveceğim.
Safiye, sen misafirimize çay pişirdin mi Safiye?
Hayır.
O zaman ben gidip kendisine bir çay pişireyim Safiye.
Osman'ım.
Buyur sultanım.
Sana bir şey söyleyecektim.
Söyle sultan.
Geçen gün bana verdiğin kredi kartı var ya.
Var sultan.
Limiti dolmuş maalesef.
Aa, öyle mi? Sana ben başka kart vereyim sultanım. Hatta cüzdanımı vereyim.
Sağ ol Osman'ım.
Ay anne, babama bak pamuk gibi oldu ya. Hipnoz işe yaradı resmen.
Ay Allah'ım sana şükürler olsun. Osman'ın insan halini de gördüm ya, artık üzsem de gam yemem. Buyurun paranızı.
Sağ olun. Osman Bey hipnozdan çıkarmak, eski haline getirmek için elinizi 3 kere şıklatmanız yeterli.
Ay yok yok de ben deli miyim canım? Bu hali gayet iyi. Osman'ım.
Efendim sultan.
Aa, Osman'ım, mutfağa girmişken bulaşıkları da yıkar mısın?
Derhal yıkarım sultan.
Kahve de yapar mısın?
Derhal sultan.
Sade olsun yiğidim. Oturur şöyle karşılıklı içeriz.
Onu bilmiyor mu?
Merhaba İnar kardeşler. Merhaba kızım Leyla. Merhaba Ali Kemal kızım. Nasılsınız? Bugün ne kadar güzel bir gün. Şimdi buraya gelirken yola şöyle bir baktım. Bizim sokak ne kadar güzel, ne kadar güzel. İnsanın içine huzur verir adeta. Gerçek.
Osman abi sen durağa Paris üzerinden falan mı geldin yoksa?
Neden?
Abi sokağın neresi güzel ya? Her yer çukur içinde. İnşaat çalışması var. Her yer çöp çamur.
Öyle söyleme be kızım. Sen bakmasını bileceksin. Eğer ki güzel bakarsan her şey güzel görünür. Gerçek.
Gerçek mi Osman babacığım?
Senin gözüne ne oldu çocuğum?
Hiç Osman babacığım, sokakta serseriler çevirdi, 5 kişiydiler, kavga ettik.
Yalan söyleme Ali Kemal. Narin yine dövmüş Osman abi.
Aa öyle mi? Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Bu tür kavgalar evliliğin tuzu biberidir. Her ailede böyle şeyler olur. Gerçek.
Merhabalar arkadaşlar.
Hoş geldiniz Nuri amca. Geçmiş olsun Sinan abi.
Sağ ol Leyla. Ne oldu Sinan kız hanım?
Ağam senin haberin yok mu? Sinan ağamı mafyalar kaçırdı. Silahlı çatışma falan çıktı, az daha öyleydi ya, ortalık birbirine girdi.
Ha öyle mi? Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Hayatta böyle şeyler olur. Üstünde durmamak lazımdır.
Ne diyorsun Osman Aga ya? Tiner miner mi kokladın sen, ne yaptın?
Yok. Neden söyledin öyle kız hanım?
Ya Osman Aga, silahlı çatışma diyoruz. Adamlar beni öldürecekti diyoruz. Sen hala ne kadar güzel, ne kadar güzel diyorsun. Bana bak ya, sen içki miçki mi içtin, bir hoh de bakayım.
Yok be çocuğum be. Safiye beni hipnoz yaptırdı. Şeker hastasıyım ya. Bile rahatlayayım, huzur duyayım diye. Şimdi pamuk helvası gibi oldum. Yumuşadım. Gerçek ya.